Yeryüzünde sabah namazını ilk kılan peygamber Adem Aleyhisselam'dır. Övgüler ve selam babamızın üstüne olsun. Cennetten dünyaya gönderildi. Gün battı. Güneş düştü. Gün battı. Bir baktı her taraf kapkaranlık. Gözleri var. Gözleri çok keskin ama hiçbir şey göremiyor. Cennette karanlık var mıydı? Cennette karanlık yok. Cennette güneş yok. Cennette Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle daimi surette ikindi vakti. Yorulma yok, uyuma hissiyatı yok, dinlenme hissiyatı yok. Karanlık, sıcak, soğuk yok. Dolayısıyla orada hiç karanlık görmemiş Adem babamız. Dünyada daha ilk gün batımında her taraf bir kararıyor. Allah'ım ne oluyor? Ben nereye geldim? Ben nereye geldim? Gözlerim görmüyor. Kör oldum galiba. Allah'ım gözlerimi aç. Bilmiyor. Güneşin batması karanlık nedir bilmiyor babamız. Allah'ın selamı üstüne olsun. Hemen kafasını secdeye vurdu. Şimdi dünyadan, cennetten kovulduğuna mı tövbe etsin? Gözlerinin gittiğine mi tövbe etsin? Allah'tan gözlerinin açılmasını mı istesin? Karışık duygular içinde hem cennetten kovulduğuna tövbe ediyor, hem de gözlerini açsın, kör olan gözlerini açsın diye Allah'a dua ediyor. Halbuki gözleri görüyor. Ama zifiri karanlık. İlk defa karanlığa şahit oluyor. Secdeye kapandı, namaz kılmaya başladı. Ta ki güneş doğuncaya kadar. Devamlı namaz kıldı. İşte ilk sabah namazını Adem Aleyhisselam kılmıştır. Güneş doğduğu anda namazını bitirmiştir. Ve Rabbisine bol bol şükretmiştir. Sabah namazı bize Adem Aleyhisselam'dan kalmadır. Şimdi Allah Teala seni sabahleyin bu namaza bekliyor. Sen de ne yapıyorsun? Saat 12'de 1'de öğle namazıyla combo yapıyorsun. Combo. Biliyorsunuz bilgisayar oyunlarında combo vardır. Peş peşe iki yumruk attın mı combo derler. Şeytanın da kombosu vardır. Sen bilgisayar oyununda arkadaşını döverken combo yapıyorsun da şeytanın da sana yaptığı bir combo var. Ne o combo? Sabah namazıyla öğle namazını müttefik yapıyor. Peş peşe kılıyor. Önce bir öğle namazını kılıyor. Peşinden öğle namazının son sünneti yerine sabahın kazasını kılıyor. Ve diyor ki 5 vakit namaz kılmak çok huzur veriyor hocam. Şeytan seni okşuyor birader. Şeytan seni okşuyor. Yavrum böyle devam et diyor. Böyle devam et. Allah'ın dediğini değil, benim dediğimi yapmaya devam et diyor. Allah'ın kulu olmayacaksın, benim kulum olacaksın diyor şeytan. İnsanlardan emir almaya devam ediyorsan, insanların kulusun, insanların kölesisin. Allah'tan emir almaya devam ediyorsan ve istikrar gösteriyorsan Allah'ın kölesisin demektir. İmam diyor ki sen kaçan bir kölesin. Niye Allah'tan kaçıyorsun ki? Allah'ın köleliğinden kaçtığın zaman özgür olacağını mı zannediyorsun? Ondan kaçtığın anda insanların kölesi olmaya başlıyorsun. Farkında değilsin.